Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Manisa Spil Dağı'ndayız. Ee, hava şu an yaklaşık bir eksi beş derece gibi bir soğuklukta. bin metre rakımdayız. Ee, burada ufak bir ateş yakıp sucuk ekmek yapmak istiyoruz. Kerim abi var, Taner var, Taceddin var. Hep beraber böyle çıkıp geldik. Yani hava bayağı da böyle soğuyunca karın böyle en son noktasında böyle yani keyfin doruklarını çıkarmak istedik açıkçası. Ne diyorsun Kerim abi?
Hadi. Vallahi çok mutluyum. Çok değişik bir ortam oldu.
Evet.
Aliağa'dan çıkarken başım ağrıyordu. Şu ortama geldim, ne baş ağrısı kaldı ne bir şey kaldı.
Abi doğa müthiş.
Ortam çok güzel, hava çok güzel.
Harika. Eksi beş derece ama yani böyle adam, adam şey olmuyor yani.
Ama ama yukarılar eksi on dereceydi, rüzgar vardı.
Evet. Evet.
Buralar çok daha sakin oraya göre.
Evet.
Ya şu an üşüm yok. Ona göre de gerçi giyindik, tedbirimizi aldık.
Aynen aynen. Tabii tedbirli geldik. Biraz termal giydik.
Yani e, evet, üşümüyoruz desek yeri var.
Aynen. Şu an iyiyiz.
Yani gayet rahatız. Yürüyüşümüzü yaptık önden bir. Doğa yürüyüşümüzü, sporumuzu yaptık.
Evet. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz metre kadar böyle şu dumanlı bölgeye doğru bir yürüyüş yaptık. Ee, tabii rüzgarın olduğu bölgelerde acayip bir tipi var ve böyle zaten dumanlı bir alan orada.
Rüzgar, sis, göz gözü görmüyor.
Aynen. Sis çökmüş.
Görüş mesafesi yani yaklaşık otuz metre civarında, yirmi otuz metre civarında maksimum.
Aynen. Evet. otuz metre gibi bir görüş mesafesi var.
Evet. Bizim aslanlar geldi.
Arkadaşlar da geldi. Evet.
Aslanlar derken kendi Taner Arslan.
Evet arkadaşlar. Taner.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Merhaba.
Taceddin geldi, benim hocam kendisi.
Taceddin. Bu arkadaşlar e, outdoor'a giriş seviyesi arkadaşlar. <laughs> E, outdoor'la bizim işimiz gücümüz yok bu arada. Sadece burada bir keyif yapmak istedik bugün. E, yani güzel de bir gün geçirmek istedik açıkçası hep beraber.
O zaman yavaştan başlayalım Musa Başkan.
Evet, ufaktan başlayalım.
Ateşimizi başlayalım.
Evet, ateşimizi yakalım, mangalımızı yakalım.
Ver coşkuyu Taner.
Hadi arkadaşlar.
Yani, o ikisi beraber mi olur?
Evet arkadaşlar, pürmüzle yakmak tabii çok basit. Taner alevi verdi, ateşi verdi. Şimdi misler gibi ateşimiz, oh bebek.
Tabii. Yalnız mangal... Tabii bu arada rüzgarın açısını da ayarlamakta fayda var. Duman arkaya gidiyor.
Tabii aynen.
Ona göre düzenimizi aldık.
Evet.
Eski dağcılardan, kampçılardan.
Şu an şu an közümüz falan hazırlanıyor. Hemen şöyle bir mangal telimizi bir karda temizleyeceğiz. Ee, üzerine şöyle bir soğanla bir dezenfektan da yapacağız. Ya kameraman adam ya.
Çekiyorum şef.
Kameraman. Kamerada şu an Taci var.
Abi baktım kamera boşta.
Tripodun arkasında. Evet.
Gel ise atma kendini, ise atma kendini.
Taceddin tebrikler. Hemen alevi verdik. Ee, közü attık. Yani bir yemek tarifi falan değil. Ekmeğin arasını yaracağız. Sucuklarımızı ızgarada geçireceğiz mangaldan. Arasına koyacağız, değil mi?
Gömeceğiz, gömeceğiz, göm.
Gömeceğiz. Kerim abicim, Taner. Şöyle doğayı da bir. Şöyle bakın arkadaşlar ya, şu doğanın güzelliğine bir bakın ya.
Oğlum bu biraz zor gidiyor, normal değil mi?
Ne? Her tarafa gider üç yüz altmış derece.
Şöyle şeyi bir çekeyim.
Biraz Spil'den de bahsetmek istiyorum. <clears throat> Ee, yani yamaç paraşütünün dahi yapıldığı bin beş yüz metre rakımdan atlama yapılan bir e, dağ burası. Bu aylarda yani Manisa İzmir bölgesi olmasına rağmen çok yoğun kar alan bir bölge.
Tatlım ne haber ya?
E, açıkçası şehir merkezinden buraya yaklaşık bir yarım saat geldiğinizde çok güzel bir karlı bir ortamda kendinizi bulabiliyorsunuz ve çok güzel, çok keyifli.
Başkan mı orada? Ha.
E, şimdi buradan baktığınız zaman e, dağ hakikaten dumanlar içerisinde çok güzel bir kar yağışı var yukarıda. Zaten yukarıya da e, belli bir seviyeden sonra e, çıkış e, yani yol müsaade etmiyor. Hem e, dört çarpı dört bir aracınız olması gerekiyor. Hem de kar lastiği ve zincir de gerekebiliyor. Ondan dolayı e, biz şansımızı daha fazla zorlamadık. Yaklaşık bin metreler civarında kaldık. Burada güzel bir alan, bir girinti bölge bulduk. Ve burada çok güzel bir şekilde mangalımızı yapacağız.
Aha, yakıyoruz. Sucuk ekmek mangal.
Ee, e, şimdi yukarıda bir gölet vardı. Aslında ben orayı da görmek istiyordum. Orayı da göstermek istiyordum. Ama oraya maalesef ulaşamadık. Ee, İnşallah daha sonraki zamanlarda geldiğimizde muhtemelen oraya da erişebileceğiz diye düşünüyorum ben. Drone uçurarak e, etrafı da çekmeye çalıştım. E, umarım o görüntüleri de beğenirsiniz. Taner'in arabasıyla geldik bu, bu arada. Ee, arkadaşımızın arabasında şöyle üstten güzel böyle bir kuş bakışı çekim yaptık. Bence e, güzel görüntüler elde ettiğimizi düşünüyorum. Şimdiden size iyi seyirler. Devam edeceğiz. Şimdi mangala geçelim arkadaşlar.
Geç bakalım şef.
Şöyle soğanımı ben bir kestim. Ya bunun amacı ne? Şöyle bir kamp çakısı gibi bir çakım var. Böyle çok profesyonel bir şey değil ama şöyle bunu açıp kapatabiliyorsunuz en azından. Arkadaşlar bu pürmüz, Nurgaz'ın pürmüzü gerçekten kurtarıcı. Yani böyle ateşi çok güzel bir şekilde harlayabiliyorsunuz bununla. Yani bunu çakmakla falan yakmaya kalkarsanız bir saat uğraşırsınız.
Jandarma gelirse birer yarım sucuk ekmek onları da kıstıralım.
Yok abi, vermeyiz.
Neden?
Cezası neyse yaz deriz. Sucuk kıymetli, <laughs> ekmek kıymetli.
Gemiden inmedik mi daha?
Vermem deriz.
Jandarma gelirse birer yarım sucuk ekmek onları da kıstıralım.
Yok abi, vermeyiz.
Neden?
Cezası neyse yaz deriz. Sucuk kıymetli, <laughs> ekmek kıymetli.
Gemiden inmedik mi daha?
Vermem deriz.
Crying so much to the poltergeist. Trying to hold on to love, but it's frost and ice down here. Much but a light from a falling sky.
Evet arkadaşlar.
Böyle çıra mı olur ya? Bu çırayı inceltmemen lazım değil mi
Kamera arkası olarak.
Evet, yanmıyor ya.
şef?
<laughs>
Arkadaşlar bu biraz uğraştırdı. Şimdi güzel güzel yanıyormuş gibi görünüyor ama.
Evet.
Ya suç bizde Kerim abi. Gittik orada dalları yakacağız diye attık.
Ha.
O da ıslattı şeyi.
Islattı ıslattı evet. Tek, teknik bir hata yaptık orada.
Suç gene bizde abi.
Her şey bir tecrübe ama.
Abi hakikaten ıs ıslak ya, şu ıslak ağaçtan koparılmış dalları Taceddin koparıp üzerine attı.
Bak şu tacı.
O dalları gösterebilir miyiz?
Yanar bunlar dedi ya adam.
Da- dalları gösterebilir miyiz şefim?
Yanar bunlar. Ya ha dallar bak bak bak. Dallar bunlar.
İnanılmaz derecede
Ya buz tutmuş dağı alıp bunun üzerine koydular ya. Olacak iş değil ya. <laughs>
Yalan yalan. Kendini at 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 tacı at diyordu.
Abi at dedi ısınalım.
At alın diyordu.
Tamam, itiraf ediyorum, Kerim abiden kaynaklandı bu iş.
Şimdi kıvırttırıyor.
<laughs>
makinamızın şarjı bitiyor ama.
Valla.
Evet, batarya ışığı yanıp sönüyor şu an.
Ne dedi?
Oğlum
Ciddi misin?
Evet.
şartsız makine getirmişsin ya.
Bir tane daha bataryamız var. Şarja takabiliyoruz şeyi.
Şurada. Şurada.
Şimdi arkadaşlar burada Spil'de gelip drone kaldırmamak olmaz. Ee, burada dikkat etmemiz gereken şeyler tabii e, batarya sıcaklığı vesaire, çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ha, şöyle G P S'i yakaladık. Ee, drone'umuz Air iki zaten biliyorsunuz. Şimdi oto kalkış moduyla e, ben cihazı kaldıracağım. Şimdi e, bypass modunu açıyorum, güvenlik modlarını. Şimdi otomatik kaldır modunu getirip şöyle otomatik kaldır diyoruz. Evet. Şu an e, hemen drone'un pil durumunu kontrol ediyorum. Şu an bu bilgileri size gösteremeyeceğim maalesef. Şu an on bir derece pil sıcaklığı. Bu yeterli bir sıcaklık değil. Batarya yeşil yanıyor ama yine de on bir derece bence yeterli değil. Bir süre bu pilin ısınmasını bekleyeceğiz bu şekilde, bu modda. Hemen hemen arkadaşlar bunu sensörleri kapattım. Drone'la biraz harlama yapacağım. Biraz harlama yapalım.
Yelpaze alma, almayı unuttuk, onun için yapıyoruz değil mi Musa Başkan?
Yelpazemiz yok maalesef. Maalesef yelpazemiz yok.
Yelpazemiz yok, onun için unuttuk.
Drone'la şimdi iki saniyede işi bitireceğiz arkadaşlar.
Közümüz bayağı iyi şu an oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar biraz da manzaraya bakalım değil mi? Hemen şimdi ee, buradan şöyle gökyüzüne doğru bir yükselelim diyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Şöyle bir kendimize doğru bir dönelim.
Vay kardeşim.
Şöyle bir şöyle bir gelelim. Evet, çekim durumumuz da bu şekilde. Arkadaşlarla çekim yapıyoruz şu an. Evet, şimdi hemen çekim modunu alıyorum. iki nokta yedi K F P S'te çekiyorum bunu. dört K'da cihazı çok fazla zorlamak istemiyorum. Şimdi tekrar pil durumunu bir kontrol edeceğim. Pil bilgilerine bakıyorum. on altı nokta bir derece yeterli. Şu an kaydı alıyorum ve yavaştan yükselmeye başlıyoruz. Arkadaşlar el sallayabilirsiniz.
Kendine bak kardeş.
Bizi çekmedi ama bu ya.
<laughs> Ama sen niye bize el sallattırıyorsun?
Salladınız mı?
Salladım deli gibi ben de.
Ulan Musa ya.
Öpücük bile gönderdim arkadaş ya.
O zaman bir dakika bir daha alacağız.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Evet arkadaşlar bakın.
Evet.
Evet gençler. Kerim Bey.
Kardeş hoş geldin.
Evet arkadaşlar şimdi e, yükselip manzaranın biraz tadını çıkaralım diyoruz. Kerim abicim.
Kerim abi. Hadi kardeşim hayırlı yolculuklar, kendine iyi bak. Hadi.
Forces above us light. Keep holding on to this present time.
Abi arabayı çalmışlar mı bir bakalım ya.
Sen arabayı da bak. Araba orada.
Araba duruyor.
For the light of a foreign sky, blind to the forces above this life.
Aslında şimdi burada bu adam bize şato bonfile yapması lazımdı.
Vallahi billahi.
Ne olurdu var ya bak şu közde olurdu işte Taco.
Aa.
Bir beyti yapacaktı. Bir şato bonfile, bir antrikot.
Nasıl acı?
Çok iyi. Bak yanaş.
Ha.
Yanaş. Yüzünü tut abi. Evet arkadaşlar şu an ee, Musa Şef sucukların başında.
Sucuk doğrama operasyonunu başlattık. Sucuklarımız kasap sucuğu. Kerim abimizin önerdiği kasaptan aldık. Ee, önce bunu üçe böldük.
Ben abi oraya dalga bakalım. Şimdi orada. Abi şef, şunu da doğru.
Şimdi şöyle güzelce Dur bir dakika. Şöyle güzelce
Tamam getir.
Taco burasının almalı.
İstersen gene bir su su
Al.
bölüyoruz.
sulama işi yapalım istiyorsan gene.
Evet arkadaşlar, şöyle görün.
Vallahi daha basit çıkar. Ama ellerini üşür. O zaten yeterince soyulmuş.
Sucuğumuz çok taze. Yani çok güzel bir sucuk.
Ben atayım mangala bir an önce. He?
Silelim azıcık.
Şu arkanda şey vardı.
Soğan kesti ya.
Soğanlar vardı.
Onu da sileceğiz.
Yine bence ya. Ben biraz
Sucuğun bir tanesini şu şekilde boylamasına doğradık. Yani şu, şu büyüklükte doğradık. Soğanla da şöyle güzel bir dezenfekte edelim ki. Daha önce kullandık ama yani bunu çok fazla kullandığım bir mangal değil bu. Böyle açık havada kullanmak için arada kullanılıyor.
Evet.
Şimdi sucuklarımızı şu şekilde yerleştirelim.
Biraz hızlı hızlı yerleştirirsek.
Hadi bakalım.
adam acıktı.
Arkadaşlar yanlış anlamayın, bu koyduğum bir kişiye ait şu an.
Evet. Ve ye ve bazı arkadaşlar yetmeyeceğini iddia ettiler.
Kerim abi yetmez demişti ama. <laughs> Evet, sucuğumuz cayır cayır maşallah maşallah.
Abi şunu var ya. Hayır, ikiye böl abi.
Çok uzun oluyor abi.
Oğlum onun bir tane
Arkadaşlar bir şey yapın bunu.
Abi ikiye böl, aynı yere git.
Abi bir yağ olmasın, şey olmasın yalnız. Bir elinizde tutar mısınız şunları arkadaşlar, bir poz verin.
Tabii ki.
<laughs> Sucukla bir poz verelim ya. Sucuğumuz bakın arkadaşlar.
Halis mulis kasap.
Halis Mulis kasap sucuğu.
Ben de buradayım, ben de buradayım, ben de buradayım.
Halis Mulis kasap sucuğu. Şimdi ben bunu bu şekilde üçe bölüyorum.
Abi ikiye böler misin?
<laughs>
<laughs>
Kardeşim şefin şeyine karışmayın.
Karışma.
Arkadaşlar bakın sucuğumuz yanacak, ekmekleri getirin.
Ekmekleri getirin.
Ekmekleri alın abi.
Evet arkadaşlar bakın bıçakla bıçakla. Bunu fazla zaten oyalanmayacağız. Bir şey hemen pişer.
Zaten buraya mangal yapmak için gelmemiştik. Yoksa daha hazırlıklı gelirdik.
Tabii.
Ee, bunlar arabanın arkasında hazır olan şeyler.
Bunlar set.
Tamam, tut
<laughs>
<laughs>
yavrum, tut. Musa ver bakayım bıçağı.
Arabamızın bagajında olmazsa olmaz.
Bıçağı ver hemen Musa, bıçağı ver.
Bir baş soğan, mangalımız.
Abi bunları hemen hemen kes abi. Ama arkadaşlar sucukları
Bir de sucukla dolaşıyoruz biz genelde, değil mi? Şef.
tabii bizim sucuk olmazsa olmaz. Kayserili değiliz ama sucuk olmazsa olmazımız bizim. Abi bunu buradan alalım. Hani daha fazla şey olmasın. Bu arada görüntü nasıl? Tam bizim çekiyor, nasıl?
Bakalım hemen.
Bu.
Nasıl çekiyor?
Şu an harika.
Abi. Bir uzaklaştıracağım bir dakika. Ver abi. O hangi cengaver?
Kerim abi ver. Hiç fark etmez. Ne diyorsanız verin.
Oğlum yanında bunun içecek ayarla.
Azıcık daha pişir. Ha, ha. Şey biraz daha pişir. Ha.
Termostan niye al?
Abi karnım doyurmuyor mu?
Tamam Musa, Musa al, al.
Oh. Böyle bir sucuk ekmek kim yedi?
Kerim abi nasıl bunu ya?
Böyle bir sucuk ekmek kim yedi ya? Ver kardeşim, ver, ver kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar bakın şunun güzelliğine, sucuk ekmeğin güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Yani. Evet, biraz az oldu içi ama.
Ya bu az oldu ya bunun. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Taner'cim bir tutar mısın güzel kardeşim?
Vallahi ben başlıyorum. Afiyet olsun size.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol kardeşim.
Şefim ikiye niye bölmüyorsun sen bunu?
Böyle daha güzel Taner.
O kar küreme aracı da geldi.
Geldi mi? Ha çıkarız o zaman şimdi.
Hı hı.
<laughs>
Zaten açıldı bak yukarısı.
Taner kameranın önünü keşke kapatmasaydın.
Kapalı mı şu anda?
Erken.
Açı biraz kötü olmuş ama.
Tacu ayarla oğlum o zaman. Madem kameramanım diyorsun, ayarla.
Şöyle getireyim mi?
Şu an iyi miyiz?
Ben ayarlayacağım size şef ya, dur.
Ya bir saattir haybeye mi şey yaptık yani Taner?
Bu açı daha iyi şef.
At abi onu at.
Tamam değil mi bu? Evet, sucuklarımızı şöyle yerleştirelim canavar gibi. Bunu Taci Başkan'a mı yapıyoruz?
Evet.
Öyle mi?
Ya abi işte biz e, Taner'le sucuk başı beklediğimiz için en sona kalıyoruz. Ya güzel kardeşim bir Taner'cim ver bakayım ekmeği.
O zaman elimi ısıtayım da sıcak sıcak yiyeyim.
Ver ekmek ver hemen ayarlayalım.
Buyur.
Arkadaşlarımıza burada on numara.
Kerim abi biz bununla doyacağız mı abi?
Abi bir ekmek ya.
Oğlum bak Kerim abinin boğazına durmuş.
Doymayabilirim ben.
Abi su vereyim mi?
Yok abi.
Abi çayı getirsene ya.
Çayı neyle yiyeceğiz abi?
Bıçağımız her işe yarıyor bakın arkadaşlar.
Evet, kamp bıçağı.
Kamp bıçağı. <laughs> Şöyle ekmeğimizi de şöyle gömeleyelim. Misler gibi bebek, bebek.
Şunu şöyle yapar mısın?
Neden?
İki parça yapın.
Tamam. Sen iki parça mı istiyorsun?
Evet.
Onda gözün kaldı galiba. Onu iki parça olarak istiyorum diyor.
Hatta bunu ortadan ikiye yar istiyorsan ben ekmeğin içine öyle koyayım. Değil mi abi?
Taci sen çok pişmiş sev seviyordun. Baksana Kerim abi.
Tacınınki çok iyi oldu.
Çocuğa bebek gibi yaptım ya. Var ya. Güzelliğini yaşayın ya. İçinize çekin şu güzelliği.
Yaşıyoruz, yaşıyoruz.
<laughs>
İliklerime kadar yaşıyorum şu anda.
Taci hazır mısın?
Her bana koyma çocuğum.
Sen bunu istiyordun. Bunu istiyordun değil mi sen?
Doymayayım mı?
Hangi?
Yarım tamam.
Ha? Ben sana şey dedim sana.
İki, bunu da yarayım mı ikiye?
Benim ekmek oldu mu şef?
Bu ikiye mi yarayım, üçe mi böleyim yine?
Tamam mı? Ha?
Tamam.
Hop. Dronlarda bak bir kere drone'un haline bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz drone'u? Kamera var onda.
Oğlum ben drone'u çok güzel koymuştum.
<laughs> Çayı koydum.
Ekmek yanmış oğlum lan. Kokuyor. Sadece
Bergamotlu çayını al, kendi sucuklarını kes.
Burayı güzel tut arkayı. Ha.
böyle bırakayım bunu.
Olur olur.
Benimki pişmemiş gördüğünüz gibi.
Gel bana. Herkes hayatından memnun.
Yok Musa çok iyi pişiririm. Yok şöyle yaparım. Al. Komple et. Çiğ çiğ çiğ.
Olmamış mı? Olmamış mı?
Taci'nin ekmeği yanmış.
Benim de ekmek yanmış.
Abi ekmeği almadı zamanında adam.
İçi tam pişmemiş. Bu arkadaşın yapacağı bu kadar.
Kerim abi ona yapacak bir şey yok ama ya. Arkadaşlar en son kalan tabii en son malzemeyi hazırlayan oluyor genelde. Bakın şöyle sucuklarımı güzelce ayarladım. Hemen
Arkadaşlarımı, kardeşlerimi doyurdum diyorsun.
arkadaşlarımı, kardeşlerimi doyurdum. Şimdi artık ben de
Evet. Analar taş desin, yarımşardan beş yesin.
<laughs> yanık olan ekmeği bana bırakmanız da güzel incelik olmuş. Bir de çay yudumluyoruz. Yanımıza termosla güzel sıcak çay, su almıştık ama su biraz soğ <laughs> soğumuş karın üstünde. Olsun. Bunun keyfi bile bir başka. Tabii sucuk yağlı olduğu için biraz alevi harlıyor. Fazla is olmaması için arada ya teli kaldırmanız gerekiyor ya da bunları böyle yer değiştirmeniz gerekiyor. Sucuk koktuk biraz ama olsun, yapacak bir şey yok. Alevde sucuk.
Şöyle hadi. Ha, ta, Taci Başkanım da çeksin, çıksın Taci Hocam.
Evet abi. Alevde sucuk arkadaşlar. Ekmeğimiz biraz küçük.
Evet. Şöyle kadraja bir de ben gireceğim. Abi şey hatıra olarak kalsın.
Evet.
Gençler ben de buradayım.
Evet <clears throat> Kerim abicim. Güzel bir gündü.
Kerim,
Evet.
Değil mi arkadaşlar?
Kerim abi daha emekli olmamıştı.
Olmamıştı Kerim abiniz emekli olmamıştı.
<laughs> Şöyle babacan bir tane sucuğu şöyle öne koysam sorun olur mu?
Evet. Oo.
Şuna bir tane de arkaya koysak.
Yetmezse bak Musa bir kangal daha var. Şu kameraya bir yakın çekim yapalım mı onu?
Arkadaşlar bu sucuğu şöyle bir yakın gösterelim.
Gel.
Şöyle bir şey oldu.
Ay be.
Fazla bir şey değil yani. Şu şekilde. Fazla bir sucuk değil yani. Şöyle bir yarım kangal sucuğumuz var. Başka da bir şey yok.
Maşallah, maşallah.
Fazla bir şey değil, bu kadar.
Maşallah. Ya, ya, yarım kangal dedi.
Karda bugün iyi gider. Şöyle kapatacağım.
Kangallarımızın her biri ortalama yedi yüz gramdı. yedi yüz yedi yüz elli gram. Aşağı yukarı dört yüz gram sucuk var içinde.
Evet. Şimdi bunu böyle bir bak şöyle bir ısıtacağım. Ne oldu abi?
Hadi arabanın içine gidelim siz yiyene kadar bu.
Debriyaja basmayayım çalışması diyorum.
Arkadaşlar sucuk ekmek efsane olmuş. Ya karda bu soğukta gerçekten çok büyük keyif. Hmm. Çok iyi.
Çok üşüdüm.
Aa.
Vallahi ben de gidiyorum. Ayıp olur mu?
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Arabaya.
Abi benim telefonum şarjı.
Arabada tak abi.
Evet Musa Başkan, Manisa Spil Dağı'ndan selamlar.
Evet arkadaşlar, Manisa Spil Dağı'nda e, güzel güzel mangalımızı yaptık. Sucuk ekmeğimizi yedik arkadaşlarımızla.
Eksi on iki derece.
Evet yani çok keyif aldık ama ya.
Şu an tir tir titriyoruz, ellerimiz donuyor.
Evet, evet. Tir tir titrememize rağmen gerçekten çok keyif aldık.
Görüşürüz diyoruz.
Çok güzeldi. Ee, yani bu tarz etkinlikler yapmak istiyoruz. Tabii vakit bulabildikçe yapabiliyoruz. Ee, maalesef e, işimiz gücümüz ne kadar el verdiyse diyelim. Ee, manzaramız gerçekten çok güzel. Ee, doğa harika. Kar yaklaşık bir otuz kırk santim hemen hemen e, kalınlığında bir kar var. Şubat ayındayız. Bunun da bilgisini verelim. iki bin yirmi bir yılında Şubat ayındayız. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey varsa ekleyin. Bu güzel bir gün oldu bizim için.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz de zevk aldık. Çok
Kendinize iyi bakın.
Inspired by
teşekkür ederiz.
İyi günler.
the ones that were left behind us, and fell for the light.